Kızım vallahi dün akşam babanla konuştuk. Diyoruz ki artık kimse tutuklanmadan bir an evvel evlenin. E biz de Japonya'ya gidecektik. Gidemedik, gecikiyoruz sürekli yani. Hani baban samuray olacak kızım. Yani şu ömrümüzde şu hayalimizi de gerçekleştirmemiz lazım. Bu bir an evvel ne yapacaksanız yapın yani.
Anne ben dünya evine gireceğim. Sen yani şu ömrünün son virajında gideceğin Japonya'yı düşünüyorsun. Bravo anne sana.
Bir de bu Kerem çıktıktan sonra şey oldu mu? Güzelleşti mi biraz? Ay vallahi bok gibi olmuştu ya şeyi, yüzü. Çürümüş şeftali gibi bir renk. Tuhaftı yani. Vallahi çok ya üzüldüm bir yandan. Geçti mi?
Of geçti anne, geçti. Geçti.
Tamam iyi geçsin. Hayır çünkü o surata bakacaksın bir ömür. Zaten gittikçe zamanla iyice çirkinleşiyor ya, bari çirkin başlama kızım. Ben senin için söylüyorum annen olarak.
Ay anne tamam anladık. Benim de suratım altın oran değil yani. Hani yanaklarıma bakacak olursan böyle Ege kıyılarına dike uzanan dağlar gibi yanaklarım var ya. Allah Allah. Gözlerim Van Gölü kadar büyük. Mesela sen hiç bunları fark ediyor musun anam olarak?
E bak babana muşmula. Muşmula mıydı? Değildi. Erik gibi çocuktu. Muşmula oldu ama. Allah Allah ya, iyilik de yaramıyor.
Anne tamam anlıyorum da yani birisi çirkinleşecekse çirkinleşecek yani, yapacak bir şey yok, anlıyor musun beni?
Şu Hüsrev de cezasını bulsun da o karısı marısı falan da. Şey olmuş. He, Sıtkı Sıyrıldı Bey'le konuştum. Bu Fırşıntı'nın o avukatı bununla birlikte Fırşıntı şimdi tazminat davası falan açıyormuş bu hızlıca boşanmadan falan. Bayağı bir şeyini alacakmış Hüsrev'in. Bu Sıtkı Bey öyle söyledi. Sıyıracak diyor. Hüsrev'i sıyıracak diyor. Şimdi sizin için de tazminat davası açıyorlar. Bir haltı kalmasın, sürünsün inşallah. Zaten ruhu sürünüyor o çocuğun zavallı. Aman yani işte bu kadar zavallı. Hapiste zavallı.
Anne vallahi hiç zavallı falan değil. Yani ismi, ismindeki heceler ve harflerin hepsi alfabeden çıkarılabilir. O derece yani tiksindim ve gerçekten aynı avukat gibi sıtkım sıyrıldı. Ne yaparsa yapsın.
Tatlım sen de perişan oldun artık ya. Annen aradı değil mi yine? Neyse ben diyorum ki bu evlilik işini bir an evvel artık halledelim. Bitsin şu hayatımıza bakalım biz ya. Biz neyi bekliyoruz ya?
Vay, yatak odan duyulmuş Hüsamettin. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Yani hani böyle kalacaksa bravo tabii.
Dağıtacaksam senle dağıtırım soğuk sütlaç. Böyle bir karar aldım.
Hüsamettin hemen gelin güvey olma. Yani sen bir yatak örtünü yatağına serdin de yerdeki dağınıklığı topladın diye. Ha ben de seninle hemen ilişkiye falan girecek değilim. Ya böyle umutlanma.
Of of. Havada bugün güzeldi.
Güzeldi. Ben bugün bayağı ince giyinip çıktım.
Ay.
Of of işte böyle yani.
Sis var sanki biraz.
Yani bu mevsim oluyor zaten.
Evet evet, sis var.
Sen ne yaptın soğuk sütlaç?
Ne yapayım, ben de iyiyim.
Bir noktada flört etmeye başlamamız lazım. Bu böyle anneannemlerin günü gibi oldu.
Hayır, flörtçü başı sensin. Bir noktada beni aşka inandırman lazım. Bir şeyler söylemen lazım. Ya burada gerçekten ruhen kırıştım deminden beri.
Gözlerin çok güzel soğuk sütlaç.
Evet biliyorum, teşekkürler ama biliyorum.
Biraz yardımcı ol ya.
Aşırı suçlu bulundunuz. Her şeyden suçlu bulundunuz. Dolandırıcılık, şantaj, tehdit, evrakta sahtecilik, zamazingolar, tırıvırılar, tatavalar. Suçlusunuz kardeşim. Aşırı suçlu. Sizi 57 yıl 8 ay hapse mahkum ediyoruz. Ama işte erkek olduğunuzdan bir 12 yıl indirim. İşte ilk eşiniz biraz sizi işte tahrik ettiğinden 3 yıl oradan. İkinci eşiniz de biraz tahrik ettiğinden 5 yıl oradan falan filan derken 9 ay yatacaksın. Haydi bakalım. Şimdi diğer davayı görelim. Siz de bayağı suçlusunuz. Şimdi hepsini sayamayacağım. İçime fenalık geldi. Sizin de cezanız aslında 62 yıl. Onu da indirdik, indirdik, indirdik. 7 aya indirdik yani. O indirdiklerinizi kağıttan okursunuz. Yazacağız oralara niye indiğini. Şimdi size ait olan malları tazminat olarak zarar verdiğiniz insanlar arasında eşit olarak bölüştürdük. Bir bokunuz kalmadı. Şimdi perişan ettiğiniz ilk eşiniz Fırşıntı'ya, ki adı artık değişti, Maria Sofia falan filanelli'ye sahip olduğunuz yalıyı, 120 dönüm araziyi ve ayrıca 5 milyon doları tazminat olarak ödeyeceksiniz. Altın kalan altın klozetleri de o aldı. Altın küvet, altın jacuzzi ve altın hamamı da sökçe kalacak.
Hakim Bey, fakir ettiniz beni. Fakir fakir ben ne yapacağım?
Ne yaparsan yap kardeşim, bana mı sordun bütün bu haltları karıştırırken?
Ben hiç fakir olmadım hakim bey. Ben bilmiyorum ki fakir nasıl yaşar.
Ben varım aşkım. Seni yaşatacağım.
Şimdi boşanma davamıza bakalım. Hüsrev Hacı Susmaz eski soyadıyla, yeni soyadıyla Zengin Aslan ve Afrodit Nur Zengin Aslan'ın boşanma davası. Sizi boşamıyoruz. Siz bayağı birbirinizi perperişan ettiğiniz ve şu anda ikiniz birden aynı anda fakir kaldığınız için ülkemizde fakirlerin aynı anda bekar kalması yasaktır. O yüzden fakir evliliğinize önümüzdeki 5 yıl içinde de zorunlu olarak devam edeceksiniz. Evet, duruşma bitmiştir.
Hakim Bey, neden evli kalıyoruz ya?
Niye biz artık bitmiştir bu kötü kadınla. Beni zehirledi yani. Zihnen, ruhen neden evli kalayım ben ya?
Karını dışarı çıkardık. Neden evli kalacaksın? Birbirinizin başını yiyin diye. Hadi şimdi bu suçluyu da çıkartın buradan. Dur çıkmadan evvel ek kararı da okuyayım. Artık zengin olmadığın için soyadını Zengin Aslan olarak kullanamayacaksın. Mahkeme kararıyla soyadını Fakir Sincap olarak değiştirdik. Hüsrev Fakir Sincap ve Afrodit Nur Fakir Sincap olarak devam edeceksiniz.
Eski neşeli günlerimize geri döndük. Çok güzel oldu ya. Herkes yerini buldu, herkes.
Sen benim her şeyimsin. Az kaldı. Artık evleniyoruz.
Belki bizim de düğünümüz olur soğuk sütlaç, ne diyorsun?
Anne gerçekten ben sizi anlamakta zorluk çekiyorum. Ben nasıl oldum sizden ya?
Kızım pardon da biz artık Japon geleneklerine göre yaşamaya karar vermişiz. Karı koca olarak. Hayatımıza bir yön çizmişiz. İster anla ister anlama. Biz seni anlamaya çalıştık mesela bütün bu aşk hikayelerinde. Allah Allah.
Anne babam samuray olmuş. Samuray kılığıyla kızının düğününe geliyor. Samuray olmuş. Yani hani babanız ne iş yapıyor? Samuraylık falan öyle mi diyeceğim? Vallahi anne bir şey söyleme sakın. Sakın bir şey söyleme. Neyse ki hayırlısıyla şu son bölüme geldik. Şu işte bitsin. Hayırlısıyla kurtulalım.
Yazıklar olsun, bütün dizi boyunca babana dürümcü demek normal geldi de samuray demek mi anormal geliyor?
Anne tamam Allah aşkına hadi gidin dışarıya. Arigato ya hadi ya.
Deffy, senden özür dilemeye geldim. Yakında bir manastıra kapanacağım. Bütün yaptıklarımı şöyle bir düşündüm. Utanç içinde kaldım. İnsan ruhunun en çirkin tarafı maddi şeylerle nasıl da zehirleniyor. Giorgio bana muazzam bir yol gösterdi. Orada doğanın içinde kendimi Tanrı'ya adayarak yaşayacağım. Ama önce senden özür dilemeye geldim. Affet beni. Sen affetmesen de Allah affeder.
Ay fırşıntı tanıyamadım. Ay pardon Maria Sofia. Ama bak çok iyi olmuş yani. Çok iyi olmuş. Çünkü senin içine şeytan kaçmıştı herhalde, bu Georgia Exorcist falan yani. O çıkarttı o. Şeytan çıkarma işlemi mi yaptı? Yani yaptıysa gideceğim mecbur bir manastıra kapanacaksın yani şükran için. Vallahi billahi çok iyi olmuş. İyiysen iyi, tamam ben affettim, ne olacak, tamam bitti gitti de. Aa, nasıl çıktı o şeytan içinden? Böyle o filmdeki gibi böyle yeşil yeşil işler geldi mi ağzından? Böyle mesela seni yatağa falan bağladılar mı? Hani böyle tuhaf sesler çıkardın mı? Ne yaptın? Ay çok heyecanlı. Keşke onları da görseydik. Ay böyle yatağa falan kaldırdın mı ya? Böyle yükseldin mi böyle acayip? Yüzün müzün şey oldu mu, irinler falan? Ay vallahi Allah korumuş. Git kapan kız manastıra falan. Ya çıkma bir daha da, demek sana bulaşıveriyor hemen. Kız kafandaki haç da yanıp sönüyor. Ne demek o? Ya oldu bu tamam mı demek? Ne demek acaba? Ya da şeytan mı yaklaşıyor, ne oluyor? Vallahi ne diyeyim? Eski fırşıntı yeni Maria Sofia. Haleluya yani. Hayırlısı.
Merhaba Hüsamettin.
Merhaba Fırşıntı. <laughs> Merhaba da. Yalnız bu kostümlü balo değil yani. Düğün düğün bu düğün. Bu ne hal ya?
Bana fırşıntı diye hitap etmezsen sevinirim. Benim adım artık Maria Sofia. Deffy'den özür dilemeye geldim. Çünkü uzun bir manastır sürecim başlayacak. Giorgio beni çok değiştirdi. Yaptığım her şeyi tekrar tekrar muhakeme ettim ve çok utandım. İçime kötü bir varlık girmiş gibiydi. Artık kendimi Tanrı'ya adayacağım. O yüzden son bir kez hepinizi görmeye geldim. Siz herhalde bir ilişki kurmuşsunuz ikiniz. Tanrı sizi kutsasın. Bereketiyle ödüllendirsin. Hep mutlu olun. Kerem Bey, sizden de çok özür dilerim. Yaptıklarımdan çok utanıyorum. Affedin beni. Saçlarınız böyle de çok güzel olmuş. Yüzünüz gözünüz açılmış. Haleluya. Deffy, fırşıntıya inandın mı? Adamın parası var diye yine zengin koca buldu diye onun suyuna gitmiyorsa ben de soğuk sütlaç değilim bak. Rahibe oluyordur şimdi adam zengin diye. Başkasını bulsun, başka dine geçer. Budist zengin bulsun, Budist olur bu. Var çünkü örnekleri biliyorsun.
Ölene kadar dizinin dibinden ayrılmayacağıma yemin ederim.
Dizimden uzaklaştığını görürsem diz kapağımla çtonk diye sana çakacağıma yemin ederim.
Merhaba Deffy Bol Fırça.
Aşkım, yani yapmadığımız şeylik kalmadı artık havai fişeklerden bilmem neye kadar. Ama hak ettik. Hak ettik. Bölümlerce çektiğimiz eziyet. Hele ben şu nur yüzümle neler çektim. Seyreden başka türlü çekti ya. Yani hak ettik bunu. Bunu hak ettik. Boşa gitmedi.
Oha, ne oldu sana böyle ya? Kızım sen çok iyi biliyorsun işini ha. Rahibe numarası falan. Ben din görevlisiyim deyip vallahi girdin hücrenin içine.
Kendimi sınamak için yaptım bunu. Acaba seni hala seviyor muyum diye. Ama her ne kadar içimi temizlesem de senin bana attığın bu kazıkları, onların öfkesini bir türlü içimden atamıyorum. Ben artık hayatımı değiştirdim. Ama manastıra gidip ruhumu Tanrı'ya teslim etmeden önce artık fakirsin Hüsrev. Bütün bana yaptığın kötülükleri kendi malım mülküm paranla yine bana ödedin. Ben artık zenginim. O yüzden belki günün birinde yine biraz fesatlaşırım, çirkinleşirim. Benimle iyi geç. Bana ihtiyacın olacak çünkü. Ama şu anda temiz kalpli biriyim. Kıymetli eşim Giorgio'nun da motive etmesiyle gelir gelmez buradan çıktığında orada burada sürünme diye sana bir ev aldım. Anahtarı babana verdim. Çıktığında o karın olacak Şirret Afrodit Nur'la birlikte orada yaşarsın.
Onun hakkında da bilgi aldım. Hamileymiş şu anda. Bari hiç olmazsa çocuğunuzun kafasını sokacağı bir çatı olsun. Bu arada ben de hamileyim. Çocuğumu manastırda doğuracağım. Babası da sensin. Ama hiçbir zaman senin babası olduğunu bilemeyecek. Onun babası Giorgio olacak. Giorgio da kabul etti. Çünkü böyle rezil ve kötü ruhlu bir adamın çocuğuma babalık etmesini istemiyorum. Bak benim bile hala içimde şeytanın kırıntıları var. Tanrı seni korusun. Haleluya! Of of!
Fışıntı. Maria. Maria Sofia. Düşünsene seni öperken bu ismi fısıldıyorum. Bence hala beni seviyorsun. Gel vazgeç bu sevdadan. Nasılsa çıkacağım buradan. Mal mülk sende kalsın. Yaşayalım yine yanımızda. Ben de çok pişmanım. Bu kadın aklıma girdi. Defiye duyduğum hainlik. Bana da öğretirsin, ben de ruhumu temizlerim. Çocuğumuzu büyütürüz. Hadi yapma, gel. Maria Sofia. Bu kıyafet bile çok seksi olmuş sana. Son gecemizi hatırlıyor musun? Ne geceydi aslında. Ya ben de şeytana uydum. Bak şeytan neler yaptırıyor. Senin gibi bir kadından vazgeçilir mi? Allah'ım Maria olmuş bir de ismi.
Dua et Hüsrev. Tanrı'ya dua et. Gönlünden geçen temiz şeylerin hepsini sana versin. Yeterince temizlenirsen belki beni de geri verir. Dandine dandine dastana. Çok az kaldı. Bebeğim çok az kaldı.
Hayır, hapisten çıktık. Hapisten çıkmaktan daha beter bir yaşam bu ya. Kenan Baran'dan bile kötü düştük ya. Şu yaşadığımız yere bak ya. Bu fırşıntı da bunu almış başımızı sokalım diye. Sümüğüm bile yere düşmüyor, o derece korktu ya. Bir şeyler düşünmem lazım. Sen de düşün. Bu sefer çok daha akıllıca yapacağız planlarımızı. Ay iğrenç kokuyor ya. Of vallahi billahi nasıl yapacağım bu işi ya.
Allah rızası için. Evde hamile karım var. İşim yok. Allah rızası için. Evde hamile karım var. İşim yok. Vay be. Beni tanımadılar bile. Biraz bir şeyler buldum, şu mutfakta bir yere bıraktım. Birazcık da dileneyim dedim ama kimse bir şey vermedi. Dolgu yar. Seni hiç beklemiyordum.
Seni unutur muyum hiç şey? Ha, burası ne kadar korkunç bir yer ya. Aa, burada yaşamayacaksın herhalde.
Vallahi dolgu yer, ben de burada yaşamak istemiyorum. Babama ulaşmaya çalıştım, şu anda kızgın tabii. Yoksa o ekmek elden su gölden yaşıyor. Adam dev gibi zengin ama şu anda kızgın. Yani bir zamana ihtiyacım var sanki benim. E bu kadın hamile kalmış. Tabii o zaman da işte iyi günlerimiz. Ben de bir gaza gelmişim. Ah, keşke sen hamile kalsaydın dolgu yer ya.
Canım, benim çok iyi bir fikrim var. Ama şu kadın bizi biraz yalnız bıraksın anlatayım.